Heh, şimdi bak E100 maçına girdik ya, attı haritaya bak. Hayırlı işler. Gerçi yani şehir dediğimiz yere gidince oynanıyor bir şekilde de. Ya maçlar öyle tuhaf ki mesela rakipte iki tane Kranvagn, bir tane S.Conqueror görüyoruz. Bunların hepsi tren yolunun olduğu yere giderse ağırdaki arkadaşlarınla gelme konusundaki istekliliği de değişebilir. Ve bizim tren yolu hattımız çok hızlı bir şekilde düşebilir. Bu taraftakileri vurmak için çok öne gidip biz deli gibi hasar yiyebiliriz. Yani Type 5'imiz falan var böyle kağıt. Dolayısıyla çok ağır bir yenilgi alabiliriz. Hiçbir şey yapamadan maç bitebilir. Ama çok çetin bir mücadele de olabilir. Şimdi bak bunların hepsi de oraya yığıldı. Bu sefer biz şehirde yalnız kalabiliriz. Yani Kranwagen'lar buraya gidecek diye bakıp hayır kardeşim deyip Kranwagen'lar buraya gelirse o da ayrı bir problem. Dolayısıyla yazan arkadaşlar var. Diyor ki hünkârım, ey tankçı muhteşem değerli hükümdarlara taç giydiren ve wot videoları sunmaktan onur, gurur, şeref, haysiyet duyan ey büyük komrad. Kötü de gitse yayınla diyorsun. Dolayısıyla bir wot içeriği de yapabilmek adına bu maç kötü de gitse yayınlayacağız galiba. Hadi bakalım hayırlısı. Bu arada hoş geldiniz. Bazen böyle hoş geldiniz demedik diye tepki gösteren arkadaşlar oluyor. Bu arada hayırlı işler. Bak sırf demediğim için görüyorsun. Adam neredeymiş. Ne güzel vurabilecek durumdayım. Onu gördüm ama ulan 60 TP olduğunu görmedim. Spotlayan'ın. Al işte. Gördüğünüz her yerden atışı yemeyi başardım bu arada. Bakın benden önce bunlar ortaya çıktı ama yine dayağı yiyen biz olduk. Hayırlı işler RNG diyoruz. Bakalım neler olacak daha. Saygıdeğer 60 TP bölgeye geldi. Kranwagen tahmin ettiğimiz yere gitti. Bir tanesi de ölmüş. Çok güzel. Burayı hızlıca geçmem lazım. Çünkü Leopard bakacak şimdi oradan. Ve bizim İtalyan arkadaşımızın hızlı gelmesi lazım. Bu arada maç çok enteresan bir yere gidiyor. Maç çok enteresan bir yere doğru gidiyor. 60 TP sıktı mı? Şimdi burada çevirmeyi denemek istiyorum ama bunların yakınıma gelmesi lazım. Rakip E100 var bir tane daha. Onun nereden çıkacağını bilmiyoruz. Bir anda yolun ortasında kalıp durduk yere 700. Ondan sonra yok 60 TP de vurdu bir 700. Muhabbeti yaşamak istemeyiz değil mi? Dolayısıyla biraz dikkatli oynamak gerekiyor şu dakikalarda. Type 5 çok can kaybetti. Bu yüzden risk almakta zorlanacaktır. 60 TP'nin bu tür hareketlerine ihtiyacımız var. Tamiri varmış ne yazık ki. Çok güzel. Heat atmadı. Başını belaya sokacak bu olay.
Bir de şöyle bir avantajımız var. Bizde DPM top olduğu için ben hızlı yükleyebiliyorum. Onun topu biraz uzun sürüyor yüklemesi. Dolayısıyla çok rahat bitirildi. Ama işte hiçbir şey yapamayacağımız bir maç olabilir demiştim ya. Bu oraya doğru gidiyor. Arkamdaki İtalyan arkadaşın ki çok can kaybetmiş. Yardıma gelmesi lazım. Yoksa ben burada hiçbir şey yapamayacağım. Bunda şimdi hangi top var? Ah, attı. Heat yüksek kalibre top var. Sesinden de anlıyoruz zaten. Ama işte öbüründe de yüksek kalibre top var. DPM'le bu işi burada koparma şansımız olacak elbette ama. Ha. Tabii atış da yememek lazım elden geldiğince. Mesela bu şimdi Heat'i saplamak için geliyor bana. Ve saplamayı da başardı. Çok güzel. Tam bir saplayıcı kendisi bu arada. Öte yandan öbürü de vurdu beni derken mantık oradan da yedim atışı. Güzel. Ya burada zaten şu bak bir iki hasar atayım daha çık dedim ya, ondan oldu olay. Yani buraya geldiğim anda yaşama şansım zaten çok zordu. Ama bir yandan da şunu düşünüyorum. Ulan hasar atamadan öleceğiz. Bir iki tane daha vuralım dedik. Maalesef hepsi birden geldi vurdu. Geçmiş olsun. Devam. Ah, ya böyle maçları işte o yüzden <laughs> yayınlayasım gelmiyor. Güzel bir maç olmadı. Yani takım doğru yere gitti hep birlikte. Biz de az bir miktar bir şeyler var dedik falan, yapabilir miyiz dedik. Olmadı abi. Hiç hasar atamadık. Böyle saçma sapan bir maç bitti işte. Ha. Buyur. Şimdi ne anladık biz bu maçtan? Bu maçtan anladığımız tek şey, hasar atmak için o etrafı dönmeyeceksin abi. Hiçbir şey olmuyor. <laughs> Bizim orada Rinoceronte de vefat etmiş. Kendisini kaybetmişiz. Baksana Type 5 de bir şey yapamadı zaten. Yani biz o bölgede hiçbir şey yapamadık. Yapmamız da çok zordu. En azından İtalyan arkadaşım biraz daha canlı olsaydı ben o zaman beklerdim onu. Öne çıkardı, yanıma gelirdi. İkimiz birlikte çarpışırdık. Ama gördünüz ben orada yani iki tane tanktan iki atış yedim. İkisi de 750 vuran toplar zaten. Bir de yetmedi, arkadan Manticore da vurdu. Orada yaşama şansın kalmıyor işte. Yani en azından 750 vuran o E100 beni vurmaya gelmeseydi belki yaşama şansımız olurdu. En azından bir tane daha hasar atardık. Sonra çünkü öndeki E100 çok terste kaldı. Belki onun ikinci atışını yememe ihtimalimiz olurdu ve bir tane daha vururduk onu. Ama o öbür E100 çok akıllıca bir iş yaptı. Öbür tarafta zaten ben bir şey yapamayacağım dedi. Geldi benim üzerime çullandı.
Bir tahmin ediyordum zaten bir şey yapamayacağım zordu ama yani daha dedim bir aksiyon deneyelim. Zaten maç bitmiş. Yani kazandığımız maçlarda böyle düşüncelerim çok oluyor. Bakıyorum maç kopmuş ya. Atlıyorum bakalım ne çıkacak, bir şeyler olabilir mi? Bir atarsın mühimmat gider mesela durduk yere. Yani oyunun RNG'si böyle enteresan işte. Hani vay arkadaş bu nasıl oldu ya? Veya Uğur Bey'in de şansına bak, bu tek atmak nasıl olmuş, bak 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 diyorsunuz ya, işte bunlar aslında denemekten ortaya çıkıyor. Yani denediğim için oluyor. Denemesem olmayacak mesela. Orada yani o riski almasam, atıyorum orada tek atma olayı işte. İlk gelen E100'ü orada tek attığımda tek atsaydım orada yaşayacaktım ben. Ve ondan sonra diğerini de biçecektim. Atıyorum 4K hasar atacaktık. Yani çok düşük bir ihtimal ilk o tek atma olayı ama olabiliyor işte oyunda. İnsan onu deniyor. Kazanma ihtimalinin yüksek olduğu maçlarda. Ha olmuyor. Olmayınca tarih seni kötü yazıyor. Efendim adaları neden almadın İsmet? Olayı ortaya çıkıyor tabii ki. O kendisi istememiş zaten. Yani ona zorla veriyorlarmış da o demiş ben almayacağım arkadaş. Böyle bir durum. Şimdi geldik yine Seferoğulları. Oh. Evet, burada çok enteresan bir maç dönüyor. Ben gene en öne gittim. Saçma sapan. Niye en öne gidiyorsam 140 140 bizim bu yukarıya kimse çıkmadı. Büyük bir dezavantaj yaşıyoruz şu an burada. Bu bana 600 vurmak için evet. Deneyecek şimdi. Abi burayı kaybetmek bu haritada hiç doğru bir hareket değil. Bak şimdi görüyorsun değil mi? İşte bir de böyle bir olayı var bu oyunun. Nefret ediyorum bundan. Lan öbür taraftaki adam çok tehlikeli, tamam mı? Vuramıyor seni. Her atışından kaçıyorsun bir şekilde ama bu yukarıdaki davar geldi beni vuruyor şimdi. Davar dediğime bakmayın, aslında çok akıllıca bir hareket yapıyor da benim şimdi zoruma gitti oradan beni vurması. <laughs> Yani şundan <laughs> kurtuldum. Öbürü beni vuruyor. İnsanın zoruna gidiyor haliyle. Çünkü insan olduğumuz için tepki gösteriyoruz. Ama insan olduğumuz için böyle de dememek mi gerekir? O da ayrı bir konu tabii. Bunlar hep tartışmaya açık mevzular ama biz burada oyun oynamaya, eğlenmeye geldik. Lütfen bu tür konuları çok fazla izah ettirtmeyin bana. Alçaklık yapma Kranvagn, orada kal. Orada kal! Bir daha vuracağım. Abi bu maçlar niye bu kadar hızlı bitiyor? Rica ediyorum. Yani durdum şimdi ben bir video çekeyim dedim. Şöyle güzel maçlar olursa dedim. Arkadaşlarımıza bir anlatım sunarız. Ne oldu bir anda şimdi? Yine 4-0 oldu. Ben hiçbir şey anlamadım ne oynadığımızdan. Çıktık bir tane şuna sapladık. Bir tane de boş Kranwagen'a vurduk. Bitti maç. Egemen kardeş gel ben seni vurayım ya. Saygıdeğer BC. Al işte. Bir saniye bekledim, 91 vurmak zorunda kaldım. Hadi buyurun bakalım. Neyse kill aldık en azından da. Şunu da düşürelim. Tamam. Öbür taraftan da bir Jagdpanzer kendini belli etti. Şimdi oraya sığdı. Tebrik ederiz onu.
Bu arada maç koptu diyoruz da daha tabii bir sürü can var ortada. 13.000 maç bitmiş değil tam olarak. Birkaç hasar daha atabiliriz. Ve soracak arkadaşlar olabilir. Önceden de belirtmiştim. Yani bu tank raconu bu. Altın mermiyle oynuyoruz. Saygıdeğer arkadaşlar. Bu tankın yanında altın mermi bonus olarak geliyor. Abi. Ya boş ver hasar yiyelim. Adamlar da atsın gariban ya. Al işte. Vur vur. Alçak. Bir iki hasar da sen at. Şu E100'ün üstüne düşsek nasıl bir fantastik durum olur acaba? Öldürebilir miyiz onu? Oğlum kaçma. Şurada bir dursana. Biraz öne çıksana lütfen. Ha. Dur bakayım deneyeyim ne olacak şimdi. Bak denemezsen olmaz. Buyur öldü. Gördünüz mü? 1000 hasar yedim ama öldürdüm adamı. Yani ne oldu? Kaldım böyle şimdi. Ama böyle tatlı, güzel, komik bir anı olarak kayıtlara geçti. Bu arada topçu sağ olsun beni vurduğu için tankım düzeldi. Bu da böyle bir anı. Bir başka anı. Bak. Ya olayları çok böyle sıradan anlatıyorum ama yani olaylar çok komik aslında. <laughs> İnanılmaz bir şey ya. Tank kaldı, topçu atışıyla tank düzeldi. <laughs> Lan beni niye vurdun oğlum ya? Git öbürlerini vur artık. Benim zaten canım kalmamış. İki tane sıksaydım şurada ya. Video çekiyoruz. Hayret bir şey. 1000 hasar yedim bak mesela şimdi. Durduk yere 1000 hasar yedim. Ya şunu yemene gerek yok. Ama denedik. Bakalım E100 alabilecek miyiz dedik, aldık. Yani olay bu. 15'e 3 maç. İşte o yüzden hani bazen diyor arkadaşlar, hünkârım sizi görüyoruz bu aralar çok seviyorsunuz ama bu aralar baktık böyle unicorn falan. Bak hemen bozmak için işte böyle maçlar yapıyor. <laughs> İstatistikler düşüyor. Değiliz kardeşim biz. Biz öyle değiliz. İstatistikler bazen öyle gösterir. Biz değiliz. Bazen artık çok böyle kasıyorum. Diyorum ki yeter artık lan bu kadar yenilgi yenilgi yenilgi. Bıktım artık be. Biraz böyle güvenli oynayalım diyoruz. O zaman işte istatistikler başka seviyelerde olabiliyor. Ne oldu şimdi? Abi bayağı maçın en iyi dördüncü oyuncusu olmuşuz bak. Ya şöyle rezil bir maç. Ama 3 kill aldık. Biraz da ondan kaynaklanıyor. Benim bu oyunda en sevdiğim tanklardan biri oldu. İlk sıralara yazıyorum gibi bir şey. Yani bütün böyle ne var ne yok harcıyorum buna. Muhtemelen gerçi buna şey verdik. Özel parça taksak bu sefer şu bonus zaten aşağı yukarı veriyor bir şeyler ya. Velhasıl vazgeçemiyorum bu arkadaştan. Dünyanın parası gidiyor ama kullanıyorum. Bu arada bir sonraki sürümde müjde. Şu an 1.16 mı 17 mi? Ya arka arkaya güncellemeler konuşuluyor. Biz şu an 17'de miyiz 16'da mıyız? Ha 17'deyiz. İyice karıştı. Bir sonraki güncellemede acayip bir nerf geliyor Kranvagn'a. İnanılmaz bir nerf. Gerçekten işte beklenen, özlenen Wargaming, işte cesaret, işte feraset. Adamın bir kere hızını biçmişler. Kranvagn'ın en pislik yanlarından biri çok hızlı. Bu kadar avantajı vardı. Bir de acayip hızlı. Ben bunu şey savaşlarında bak görüyorsun burada turbo şarjda duruyor. Ben bunları Sıralamalı savaşlarda özellikle bunu kullanıyordum ki tepeye bir anda ulaşıyorsun. Kimse senden önce gelemiyor. Orta tanklardan bile hızlı geliyorsun. Ve ondan sonra bir şarjör boşaltıyorsun. Tepeye dediğim kısım da işte genelde oluyor. Tepelik bir <laughs> alan oluyor orada. Bununla düşmanı biçiyorsun. Sözün özü. Turbo şarj vesaire. Şimdi öyle bir nerf geliyor ki bunun özgül gücü de düşecek galiba. Ama en önemlisi azami bu maksimum hız 45'e mi ne düşmüş? İnanılmaz bir nerf. İnanılmaz. Yani S-Conk'un, bak şimdi ben diyorum ki S.Conq harika bir tank. Efsane bir tank. Ama şu maksimum hızı olabildiğince düşük olduğu için, yani özgür gücü işte idare etse bile maksimum hızından dolayı tank çok ağır gibi görünüyor. O yüzden turbo charge, bir de böyle bir üst seviye bir turbo charge takıyorum ki en azından biraz daha hızlı olsun diye. Çünkü bunun en büyük eksiği bu. Hızlı değil. DPM var, isabet var. Zırhı da fena değil ama hızlı değil. İşte bu onu toparlasın diyorum. Kranvagen'ın ise aslında ona bile ihtiyacı yokken bunu taktığınız anda tam bir orta tanka dönüşüyor adeta. Ve işte Cranked Battle deniyor hatta bu sıralamalı savaşlarda. Biraz sıkıcı oluyordu bu durum. Ancak bu ileri hızını 45'lere çekiyorlar. Geri hızını da 12'ye çekiyor ya. Abi böyle bir nerf yok. Çünkü bu adam tepeden çıkıp vurmaya kalktığında zaten müthiş bir yavaşlık olacak artık. Geri kaçmaya kalktığında 12 gibi bir hız Amerikan tanklarının hızında bir geri çekilmeye karşılık gelecek. Bak bunun 18 şu anda gayet iyi çekiliyor, hızlı. Ama mesela T110 E5'e bakalım. Onun hızı kaçmış? Ah, T110 E5'in geri çekilmesi kadar uğraştırıcı, işkence bir şey yok ki tank küçük olduğu için gene biraz kendini kurtarıyor. Kranvagn da onun gibi geri çekilecek. Bu resmen tankı belli açılarda bir kötürüm bırakmak gibi bir şey olacak. İyi olacak ama olsun. Bu kadar güçlü olmasın zaten Kranvagn. Özellikle sıralamalı savaşlarda. Bir de yükleme hızına nerf geliyor. Yükleme hızı bu normalde bir de böyle abuk subuk hep söylüyorum ya. Ulan bu kadar iyi tank bir de buna DPM veriyorsun ya. İnanılır gibi değil. Şarjörlü. Artık o da yok. Bu yükleme süresini kaç? 26-27 saniye mi ne çıkartacaklar? Şu an bende 19.1907 ya. Ne 19 noktası? Tabii bir de iyileştirmeler de var ama bunun saf hali galiba 26 saniye civarlarına çıkartılacak. O olsun 24 saniyelere falan insin. Bayağı bir sağlam bir nerf. Bir de isabeti de dağılıyor galiba bildiğim kadarıyla. Gun Depression da veriyorlar. Bu hareket halindeki kısımlara da sağlam nerfler geliyor. Nişan alma süresinde var mı emin değilim. Bir de bu kupola ile alakalı bir şeyler olacak diyenler var. Büyüyecek vesaire diye. Bilemiyorum. Onunla ilgili şey tam olarak kanıtlı bir şey görmedim. Sadece bunun büyüyeceği söylenmiş ve söylenene göre bu şekilde durduğunda bile bu görülebilecek. Dolayısıyla artık kesinlikle bu topu kaldırması gerekecek Kranvagn'ın tepeden bakarken. Yoksa buradan rahatça mermi yiyebilecekmiş. Öyle bir söylenti gördüm, gözlemledim. Yani şu halinde çok zor vurmak. Buradan vuruyorsun ama çok zor. Karşına geldiği anda ufak bir kıpırdamada vuramıyorsun.